Batı Trakya Müslüman Türk Azınlığı. Hepiniz 30. yılımız için düzenlediğimiz bu anlamlı etkinliğimize hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Sizlere gecemizin kısa bir programını arz ediyorum. İlk olarak Batı Trakya Müslüman Türk gençlerinden oluşan bir ekibimiz sahne alacak. Ardından Genel Başkanım Çiğdem Asafoğlu, Onursal Başkanım Işık Sadık Ahmet ve Kozlukepir Belediye Başkanım Ridvan Ahmet kısa bir konuşma yapacak. Ardından da sahneye Büyük Üstad Edip Akbayram gelecek. Güzel bir kalabalık var ama yeterli alkışı duyamıyorum. Kocaman alkışlarla bu güzel gençlerle sahneyi size bırakıyorum. Hepinize iyi eğlenceler diyorum. Hepinizin ayağına sağlık. Hoş geldiniz tekrardan. İyi eğlenceler.
Dünyadan uzak. Gel vazgeçelim hiç zorlamadan. Ben aklı selim, en yorgun adam. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık bana müsaade, bir yer bulalım dünyadan uzak. Bir yer bulalım dünyadan uzak.
Bir yol var ama her yerde tuzak. Bir yol daha var, dönmek de yasak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Deryaya yakın, dünyadan uzak. Yine gözümüz yükseklerde, hayat geçiyor perde perde. Doydum artık, bana müsaade. Bir yer bulalım, dünyadan uzak. Yapamadığım birçok şey var. Hem tatminsizim hem günahkar. Sen beni bu şehirden kurtar. Bir yer bulalım, dünya, bir yer bulalım, dünyadan uzak. Çok sağ olun.
Değerli konuklar, Edip Akbayram özgün müziğin en saygın sanatçılarından. Eserleriyle, duruşuyla, çizgisiyle hep gönlümüzde yerini korudu. O bir usta. Partimizin kuruluşunun 30. yılında unutulmaz bir gece yaşayacağız. Anadolu rock müziğinin güçlü sesi Edip Akbayram bu gece gücümüze güç katacaktır. Barış türkülerini, sevda türkülerini hep birlikte okuyacağız. Soruyorum sizlere, hazır mısınız? Duyamıyorum, duyamıyorum. Hazır mısınız? Olmadı, olmadı. Böyle daha canlı, daha canlı bu taraftan, sağ taraf, sol taraf, sağ taraf, orta taraf değil. Her taraftan kocaman bir alkış. Şimdi türkülerin efendisi Edip Akbayram için kocaman alkış. Karşınızda Edip Akbayram.
Merhaba. Hazır mıyız beraber söylemeye? Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varil içi oğlu. Bir yanımı sardı müfreze kolu, bir yanımı sardı varil içi oğlu. 500 atlı inan kestiler yolu. 500 atlı inan kestiler yolu. Harikasınız. Yıl 1341, nefsi Uydum. Sebep oldu şeytan, bir cana kıydım. Yıl 1341, nefsime uydum. Sebep oldu şeytan, bir cana kıydım. Katil defterine adımı yazdım. Katil defterine adımı yazdım. Sen ağlama anam, dertlerim çoktur. Çektiğim çilenin hesabı yoktur. Sen ağlama anam, dertlerim çoktur. Çektiğim çilenin hesabı yoktur. Yiğitlik yolunda üstüme yoktur. Yiğitlik yolunda üstüme yoktur. Eşkıya dünyaya anam, hükümdar olmaz. Evet, her konserde olduğu gibi eşkıyaların olmadığı bir Türkiye ve dünya özlemiyle hepinize yürekten sevgiler, saygılar ve dostluklar. Öncelikle çok uzun bir süreçten sonra Gümülcine'de Batı Trakyalı Türk kardeşlerimle beraber bugün gerçekten ben ve müzisyen arkadaşlarımız çok mutluyuz. Sizlerle beraber sanatı paylaşmak adına.
Eşitlik, Dostluk ve Barış Partisi'nin 30. kuruluş yıl dönümüymüş galiba bugün. Sevgili partili yönetici dostlarımızla konuştuk. Öncelikle siyasi yaşamlarında partilerinin çok başarılı olacağına inanıyor, yollarının açık olmasını bir sanatçı olarak temenni ediyorum. Ve de dünyanın bütün konserlerini, bütün kıtalarında konserler yaptım. Hep sevgili dostlarımızla beraber türkülerimizi ve kültürümüzü paylaştık. Ama bugün gerçekten bu değerli partinin çok değerli yöneticileri bize burada Gümülcine'de o kadar güzel dostluk örneği gösterdiler ki bir sanatçı olduğumuzu hissettirdiler bize. Kendilerine hepiniz adına tekrar Sayın Başkan olmak üzere yönetim kurulu üyeleriyle çok çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık diyorum. Bu arada tabii bizler şarkılarımızla dünyaya sevgiyi, hoşgörüyü, barışı, savaşlara karşı şarkılarımızı paylaştık 50 yıldır. Benim de çok saygı duyduğum, halkların kardeşliği için sanatını sürdüren Yunanlı büyük sanatçımız Mikis Theodorakis'i de önünde saygıyla eğiliyorum. Işıklar içinde yatsın diyorum. Tüm Yunanlı dostlarımızın da başı sağ olsun çünkü bir kültür insanıydı efendim. Sağ olun. Gördüğüm kadarıyla bir defa büyük ve çok güzel seslerden oluşan bir koromuz var. Sizler ezgilere eşlik ettiğiniz zaman bizim coşkumuz iki misli artacaktır. Şimdi çok sevdiğiniz güzel bir türküyü söyleyeceğim. Sevdalar vardır, popülist sevdalardır. Bugün aşık olursunuz, yarın unutursunuz. Sevdalar vardır, çocukluk sevdalıdır, sevdalılardır. Gençlik sevdalısıdır. Aradan yıllar geçse hiç unutulmaz. Şimdi güzel bir sevda türküsünü bu büyük güzel koroyla söylüyoruz. Hasretinle yandı gönlüm. Kemanda sevgili Müge Efendi.
Hasretinle yandı yandı, evvel yükseklerden uçtu, düze indi şimdi gönlüm. Gözlerimde hasretin başa geldi, olmaz işler, bin bir dert ile doldu gönlüm. Gelecektin halimi hiç, yaralarımı yokluğunla soldu gönlüm. Gözlerimde hasretin başa geldi, olmaz işler, bin bir dert ile doldu gönlüm. Aramızda hasretin, çaresizlik yolu bağlar, yokluğundan öldü gönlüm, yokluğundan öldü gönlüm, yokluğundan öldü gönlüm, yokluğundan öldü gönlüm.
Çok teşekkür ederim efendim. Bu alkışları beraber paylaşıyoruz. %50'si sizin, %50'si benim. Çünkü çok büyük ve güzel bir koro var karşımda. Sizler böyle iştirak ettiğinizde coşkumuz daha da güzel olacak. Birazdan daha hızlanacağız tabii ki. Benim yaşayan şairlerimizden çok sevdiğim güzel bir dosttur. Sevgili Ataol Behramoğlu'nun güzel bir şiiriyle devam ediyoruz. Ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Ah, ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Şehre simsiyah bir kar yağar, yollar kalbimle örtülür. Parmaklarımın arasından, parmaklarımın arasından gecenin geldiğini görürüm. Ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Ah, ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Yüzümü bir çiçeğe gömüp ağlamak gibi isterim. Çocuklar sinemaya gider, derinden bir tren geçer. Ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Ah, ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Alıp başımı gitmek isterim. Bir akşam bir kente girerim. Kayısı ağaçlar arasından inip denize bakarım. Bir tiyatro seyrederim. Ben ölürsem akşamüstü ölürüm. Çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun. Ellerinize sağlık.
Müzik hayatına 1972'li yıllarda profesyonel olarak başladım. Ve müziği tanımaya başladıktan sonra çok değişik isimler kulağımıza geldi. O zaman müzik hocamız, dünyadaki müzik konjonktörü, işte klasik müzikte Beethoven'lar, Rahmaninov'lar, Çaykovskiler, bir sürü dünya klasiklerinden isimler verdiler müziğe başlarken. Sonra ben kendi kültürümü incelemeye başladım. Görmeyen gözleriyle dünyayı tasvir eden, ışıklar içinde yatsın Aşık Veysel. Efendim, emekçinin, emeğin sazıyla sesini bütün ülkeye duyurduğu Aşık Mahsuni Şerif. Bozlak türküleriyle gönlümüzde bütün üç sülalenin de dinlemiş olduğu sevgili Neşet Ertaşlar, Davut Sularlar. O zaman dedim ki bu saydığım isimlerde benim ülkemin Rahmaninov'larıdır, Çaykovskilerdir, Beethoven'larıdır dedim. Haklı değil miyim efendim? Onları bir kez daha bize bu türküleri, bize bu güzelliği verdikleri için ruhları şad olsun, ışıklar içinde yatsınlar diyorum. Şimdi bir Aşık Mahsuni Şerif klasiğini ilk defa siz dostlarla beraber farklı bir versiyonda yorumlamaya çalışacağım. Ülkemin en değerli müzik adamlarından virtüöz bir akademisyen sevgili Volkan Şandan'ın o güzel nefeslisiyle Tanrım bana bir can vermiş boşu boşuna diyeceğiz.